Sizin eğitimlerle işi çalışmaktan sosyal boyuta taşıdım. Yani dernek kurdum. Ondan sonra kadın eğitimlerden sonra bizimle birlikte dernekle başlayıp muhteşem.
O eğitimler gerçekten hem bölgede hem de Malatya'da ses getirdi.
Çok.
Çok değerli Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanımız, ayrıyeten de Konfederasyon'da Yönetim Kurulu üyesi olan ve yine güven tazeleyen Şevket Keskin Başkanımızı hayırlı olsun ziyareti için buradayız. Kadın girişimci grubumuz, yine platformdaki arkadaşlarımız, kooperatif başkanlarımız, dernek başkanlarımız ve teşebbüsteki bulunan bütün arkadaşlarımızla birlikte tekrar hayırlı olsun demek için buradayız. Tabii Şevket Başkanımız bildiğiniz gibi Malatya'da gerçekten önemli çalışmalar yapan ve duruşu olan, gerçekten yeter ki doğru olsun, doğrunun yanında olan ve memleket için yetiştiricilerimiz ve üreticilerimiz, çiftçilerimiz ve esnaflarımız için önemli çalışmalar olan bir ağabeyimiz. Bu anlamda ben kendisini tekrar tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Arkadaşlarım adına, yetiştiricilerimiz, üreticilerimiz ve tüm çiftçilerimiz adına hayırlı uğurlu olsun diyorum başkanımıza ve tekrar hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Teşekkür ederim. Başkanım gerçek geldiği günden beri hep beraber çalıştık, hep beraber yaptık. Malatya için hep beraber çalıştık. Malatya esnafımız için hep beraber çalıştık. Amacımız hem millete hem devlete hem de Malatya'ya faydalı olmak. Özellikle çiftçilikte de koyun yetiştiricileri, keçi yetiştiricilerine çok önem arz ettiğini, ülkenin bel direği olduğunu, ülkenin gerçekte geçim kaynağı değilse de ev kaynağı olanların ve çocuklarımızın beslenme tarzı olanların tamamen yoğurt ve süt, ette bu da tamamen başkana bağlı. Başkanımız da bunu hem il il gezip, Türkiye'yi gezmeyi bırak dünyayı da gezip bu işleri biraz daha inceleyen, bu işleri daha biraz daha nasıl ileri götüreceğim diye yapıyor. Ben de onda büyük gurur duyuyorum kendisinin. Ve özellikle de hayvan yetiştiricilerimizi tek tek ziyaret etmesi, özellikle de böyle bir bayan ekibini kurması gerçekten sevindirici. Malatya için büyük bir gelişme göstermiştir. Malatya için de bu çok önemli. Bayanlarımızın, kadınlarımızın her şeyde öncü olması lazım. Kadın kooperatifçileri bizim için çok önemli. TESK Genel Başkanımız da bu yüzden çok bunun yüzünden. Sizin de bu platformda başkanla beraber olmanızda büyük bir memnuniyet duydum. İnşallah bugün dernek başkanlarımız, kooperatif başkanlarımız hepsi burada. Bayan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz. Ben hepinize ziyaretinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten yani şöyle ne derler, içim kabararak sizleri karşıladım. Gerçekten yanlışlara nerede olursa olsun o yanlışlara ben gücüm yettiği kadar, dilim döndüğü kadar mücadele etmek benim boynum borcu, insanlığın borcu, vatandaşlık borcumuz. Yanlış yapan kim olursa olsun, Hiç ayırmam. Yanlış yapan, yanlış yaptığı zaman onun karşısına mutlaka karşısına dururuz, anlatırız. Eğer ki onlar bizi ikna ederse özür dilemesini de biliriz, yanlış deriz ama bugüne kadar söylediğimiz, bugüne kadar mücadele ettiğimiz hiç kimse de çıkıp yanlış bir kelime konuştuğumuzda söylemedi. Bu da hamdolsun. Hem başkanımızla beraber hem de bütün sivil toplum örgütleri hepimiz Malatya için özellikle de TİGEM, Hara'yı başkanımız da çok büyük destek verdi.
Evet.
Biz de büyük mücadele ettik. Bakanlığa kadar gittik. Bakanlarına görüştük. Bakan yardımcılarına görüştük.
Eyvallah.
Eğer ki o gün bu sivil toplum örgütleri basınımızla beraber sivil toplum örgütleri mücadele etmeseydi belki ora bugün elimizde gitmişti. Bir şeker fabrikasının bir tarafı gibi, Sümer Bank gibi elimizde gitmişti. Onun için ben bütün sivil toplum örgütlerine, basına ve özellikle de bizi destekleyen kadın girişimcilere, bayanlarımıza huzurlarınızda esnafım adına, şahsım adına çok teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Böyle az da değil, sık sık görüşmemiz lazım, görüşmemiz lazım. Başkanımız da bu işi çok iyi beceriyor. Gerçekten ben her zaman takdir ediyorum. Sivil toplum örgütlerinin içerisinde ayrım yok. Biz hepimiz biriz, hepimiz kardeşiz, hepimiz Malatya için çalışmak için. Ben tekrar başkanım şahsında hepinize, kardeşlerimize, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Esnafım adına, şahsım adına hepinize çok teşekkür ederim. Allah yar ve yardımcınız olsun.